Şu an geldik mi acaba? Şu an geldik mi acaba? Bana bir geri bildirim verin arkadaşlar. Evet, yayın kaldırmadı. <laughs> Olur öyle şeyler arada. Her şey olur. İnsan yanlışlıkla birbirini bile öldürüyor değil mi? Ah, buradayız. Hoş geldik o zaman. <laughs> Nerede kaldık? Şimdi şu orta bölümü anlattım mı arkadaşlar? Buradaki bu keyfi yerinde diye anlatmıştım. Bunu dinledik mi? Ah canım benim. Evet. Olsun, olabiliyor. Bunu da kaydedeceğim. Bu da bir devamı gibi olacak artık. Yapacak bir şey yok. Onur Bey, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler olsun. Ya her seferinde unutuyorum ben neresi olduğunu unuturum. Bir tek Konya'yı. <laughs> O da yani unutmayacağım bir şehir, bana çok katkıları olduğu için. Dur bakayım neresiydi? Aa, bir tane balık sineması vardı. Nemo balık. Sydney, evet. Sydney'e selamlar olsun. Güzel yüreklim, geçmiş bayramın kutlu olsun. Figen, teşekkür ederim. Sydney, <laughs> evet. Arkadaşlar, bunu anlattığımı duyuldu mu? Yayın nerede koptu tam olarak? Mesela buradaki bu kupa 9'u anlattım. Geldi mi bu? Ebru'cum. Ah, tamam. Tamamdır. Bu kupa 9'u ve buradaki keyfi yerinde olan dişili anlattım mı? En son nerede kaldık acaba? Çünkü burada ben şu kısmı anlatırken sanki kopuş olmuş gibi hissediyorum. Yok, gelmedi. Tamam. O zaman burada kaldık. Duyulmadı. Şimdi şunu söyleyeceğim. Kalp alanında sevgili dişilin beklentisi olduğu, yani gerçekten bekliyorum. Tam şimdi zamanı, bir şeylerin çözülme, o tekamül artık o sınav bir zamanı vardır ve açılır ya, artık o bohça açılacak. O zaman geldi dediği ve değnek 2 bir hamle. Bu değnek 2 bizim imparator kartımızın gençliğini anlatır. İmparator çok güçlü bir erili tarif eder ve öyle bir başlangıç beklerim. Öyle bir geliş isterim Der burada sevgili dişil. Kalp alanında şurada çok güzel tarif ettim arkadaşlar. Bakın aşk. Yani o kadar çok aşk var ki içimde sığdıramadığım, özlem duyduğum, içsel böyle eriyip orada ilahi aşka bile bağlantı kurduğum öyle derin aşk var ki. Burada Onur Bey çok teşekkür ederim. Ve buradaki bu Ariman'la taçlanıyor. Bakın Ariman'la taçlanıyor. Şimdi Ariman diyor ki daha çok karşılıklı tutkuyu, çekimi anlatır Ariman. Buradaki bu tutku ve çekim aşk. Gelelim şu kupa 9'a. Kupa 9 diyor ki sen şimdi hayatıma gelsen de olur, gelmesen de olur diyen bir rahatlığı anlatıyor. Açılımın tamamının anlamı burada aslında bu. Neden biliyor musunuz? Biz böyle olmalıyız. Yani işte evet seni çok özledim. Gerçekten de çok özledim. İşte orada gelmesini çok istiyorum. Gelsin, keşke bir sarılayım. Böyle bir başımı göğsüne koyayım istiyorum. Fakat hayat bu değil. Olmuyor mu? Bir yerlerimi yırtmaya gerek yok diyor. Burada işime odaklandığım, keyfimin yerinde olduğu ve gayet de böyle mutlu olduğum bir alan. Yani önümdeyim, işimdeyim, aşımdayım diyor burada dişil. Bizim böyle olmamız gerekiyor arkadaşlar ve bu yolculuk zaten hani böyledir. Siz birine koşarken o kaçar. Oradan çekildiğiniz anda o size gelmeye başlar. Ve burada gelmedin eril diyen bir dişil var. Ve gelmediğini gören de bir dişil olacak yakın bir zaman kartında. Kolektif olduğunu hatırlayın. Birçok alanda bu böyle gerçekleşecek. Abonuzun ruhudur ve burada bu toprak elementini anlatır arkadaşlar. Toprak elementi de der ki arkadaşlar. Evet Onur Bey, kesenize bereket olsun. Teşekkür ederiz. Abla tam bir divasın. Teşekkür ederim. Mesajlar bayağı bir altta kalmış, göremedim. Neyse dokunmayayım da. Şimdi yapalım açılımımızı, bir şey olmadan hemen yüklemek istiyorum. Burada en sonuna geldik. Gelmediğini biliyorum ve sorumluluklarını almadığını da biliyorum. Ve konuşmak için gelsem de konuşmayacağını biliyorum. Böyle diyen bir dişil var. Peki bu neden arkadaşlar? Şunu da açalım. Artık soru cevap yapacağım şimdi. Soru cevap derken yani soru kartlarını kullanacağız. Bu neden böyle? Yani burada Sorumluluğunu bir eril almıyorsa, değil mi? Bakın, bir eril sorumluluğunu almıyorsa, sessiz ve ketumsa bir de dişil ne yapması gerek? İçerideki neyi değiştirmesi, dönüştürmesi gerek? Kendine nasıl bakması gerek? Değil mi? Karşımızda gücünü bilmeyen, biraz pasif davranan bir eğer eril varsa içerideki dişil kimliğini, dişil enerjini kötüye kullanıyorsun. Ya çok erilleştin, orayı dengeye getir diyor sistem, ya da çok fazlaca erili yargılayıp eril gibi oluyorsun. Gücünü kanıtlıyorsun. Ya erkek dediğin öyle mi olur? Adam dediğin bunu yapar. Buraları fark et diyor. Buralar tekrar öne çıkabilir arkadaşlar. Buralara dikkat edin. Çok güzel aşk var. Çok güzel tutku ve heyecan var. İlk dönemlerdeki gibi. Şimdi bir şey yapacağım. Soru cevaptan önce konuşturma kartları, değil mi? Biz çok seviyoruz bunu. Çok seviyorsunuz. Bunlar bir konuşsun bakalım. Dişil ne söylemek ister? Bir tane alacağım ve eril ne söylemek ister? Bir tane alacağım. Evlilik düşünüyor musun ya da sevgili? Yani birkaç tane düşünüyorum. Birkaç tane evlilik <laughs> yapabilirim derken Seva, onu hemen Sevacığım ya kısmetim çıktı. Niye engelliyorsun yani? Evet, Ebru da demiş ki arkadaşlar lütfen yorumları saygı ve sevgi çerçevesinde yapalım. Teşekkür ederim Ebru'cum. Şimdi artık tanıyan arkadaşlarım tanıdı zaten. Yani bir tanesi demiş abla Müslüman mısın? Ben de dedim gavurum yani. Hani orada artık kimsenin kimseyi takmadığı açık, aşikar bir şekilde belli değil mi? Ve benim ne söylediğim de az çok artık anlaşılıyor diye düşünüyorum. Şimdi eril bir tane bir şey söylesin. Burada şikayet alanına giren bir dişil oldu. En son öyle kapattı ve bitirdi. Burada eril ne söyleyecek? Bir onu bir merak ediyorum. Yani eril burada ne diyecek? Vermem seni kimseye. Vermem seni kimseye. Neydi o ya? Öyle bir şarkı vardı. Evet. Çok güzel. Bakın. Anlatacağım şimdi erile geleni anlatacağım. Hemen dişil de çekelim.
Tarot'un ne olduğunu bilmiyorlar. Saçma sapan sayfada konuşmalar yaptıkları için bizim sayfamızı kirletmeye çalışıyorlar ama bizler buradayız. Ebru, öpüyorum seni. Biliyorum. Biliyorum sizi. Takılıyorum işte ben. Başka yapacak bir şey yok zaten. Beğeni değil la. <laughs> İşte böyle öğretiyorlar, görüyorsun değil mi? Öğretiyorlar yani. Yani hayatın bilmediğin alanlarını böyle öğreniyorsun. Bırak öğretsinler. İnsan içindekini aktarır. Zeynep ne aktarıyor? Zeynep'te ne görüyorsun? O sensin. O sensin. Ya. Öyle mi? Yani burada işte bunu durduramam. Kızlar, gördüğünüz, rahatsız olduğunuz kişileri direkt engelleyin. Direkt. Yani. Şimdi eril diyor ki, şu görseli bir göstereyim bakın. Hatırlarsanız bir kedi var burada ve yarısı böyle harita gibi yara izleri olmuş. Yarısı ise yo iyiyim diyen bir yüz ifadesi. Neyi hatırlattı size geçmişte? Burada dişil uzun zaman bize yaralı bir figür anlatıyordu. Bir tarafı kan ağlarken yüzünün, bir tarafı yo iyiyim diyen donuk bir yüz vardı, hatırlıyor musunuz? Yani böyle saçma sapan yorumları hiç cevap vermeyin. Direkt engelleyin. Direkt engelleyin. Zaten hukuki olarak YouTube kendi ilgileniyor zaten. Şimdi burada bu geçmişteki yaralı figür dişili şu an erilde. Bakın, sabrının selametini gören bir dişil var. Burada altındaki yazıda ne diyor? Artık eskisi gibi değilim. Sayende çok güzel. Gerçekten duygulandım ve ağlayabilirim. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı ve seni kaybetmekten de korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Müthiş. Gerçekten müthiş. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz. Hayat bazen böyle öğretir. Hayat bazen bir tokatı öyle güzel atar ki orada o acıyla öğretir. Herkesin öğretisi farklıdır. Hiç kimsenin acısı bir diğerinden az ya da çok değildir arkadaşlar. Ve burada şu kedi resmedilmesi, Şuradaki yara izlerine bakar mısınız? Yani o kadar yara izi var ki. Ve burada tekrar okuyacağım. Çok güzel. Ve bu ilk defa geliyor biliyor musunuz? Bakın kaç, 2 yıldır ben bunu yapıyorum. Bu kolektifte bu ilk defa geliyor bu kart. Ve ilk defa ben böyle bir açılım yapıyorum. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı, kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Hani çocukluğumda beni korkutup ağlatan bir eril vardı. Hatırladınız mı okul dönemimde? Böyle koştur koştur koşturmuştu. Burnundan sümükler akmıştı böyle. İğrenç, pislik diye ben böyle oturup ağlamıştım. Ve o yargımı şu anda böyle dönüştürdüğümde ilişkilerimin dönüştüğünü hani bu çok büyük bir dönüşümdü benim için arkadaşlar. O yüzden paylaşıyorum. Yani komiklik olsun diye değil. Burada diyor ki artık eskisi gibi değilim. Aynı onu anlatıyor. Yani sayende kabalıkla böyle höt dedi, höt dedi, bağırarak, çağırarak, işte bel altı vurarak veya işte sesini çok yükselterek işleri çözemeyeceğimi gördüm. Bu hani şu duruş vardır ya, böyle burnu yere düşmez. Hayat arkadan bir vurur, seni böyle yere indirir. Orada kişinin ses frekansı değişir. Fiziksel görüntüsü değişir. Yüz hatları değişir. Yüz hatları nasıl değişir biliyor musun? Tevazu gelir. Kibir gider, ego gider, tevazu gelir arkadaşlar. Bu kadar izleyen arkadaşım. Beğeni yapar mısın? Sevinirim ve motive olurum. Teşekkür ederim yaptığında da. Boş yapıyorsam direkt engellediler. Hadi ben de sustum. Sus Zeynep, önüne bak Zeynep. Şu kartın sonrasında bir şey okumak dahi istemiyorum biliyor musunuz? Yani hiçbir şeye gerek yok. Çünkü o sonbaharın ruhu vardı ya burada. Sonbaharın ruhunu anlatırken bu işte. Artık olayları böyle höttüdü höttüdü çözemiyorum. Efendiliği, olgunluğu öğrendim. Ve bunu sen öğrettin bana. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin altındaki yazı. Sana saygım sonsuz. Dişli okuyorum şimdi ve beğeni yapanları da görüyorum. Ben de Azerbaycan'a selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Çok güzel dostlarım var. Sevgili Ahmet'i de çıkartabiliriz buradan.
Böyle bazen bana da geldikleri zaman ben de durduramıyorum. Yani böyle bazen bana da geliyorlar. Mesela birisi geliyor, danışmanlık almak istiyorum. Tamam, bilgileri gönderiyorum. Fiyatı çok yüksek değil mi? Arkadaşım yüksekse ücretsiz yapanlara yaptır. Daha uygun bul, git onlara yaptır. Ben bu. Kabul istemiyor musun? Bak şu an bile yani geldiler. İstemiyor musun? Oradan uzaklaş, ikile, çık. Çık. İstemiyor musun? Yargılama. Pazarda domates alır gibi, patates alır gibi pazarlığa girme. 200 lira daha düşük olsa, bilmem ne olsa yapma. Yapmayın. İşte tabii ki onların hepsi Zeynep'e birer ayna. Dişli okuyorum şimdi. Beğeni yapanlara da şifa olsun arkadaşlar. Bunu da söyleyeceğim. Şu görsele bir bakın. Şu görselin güzelliğine, çekiciliğine, dişilliğine, şuradaki şu tanrıçanın duruşuna bir bakın. Bu görüntü bile yeter. Abla inşallah karşına güzel insanlar çıkar. İşte sen gelmişsin ya. Şükürler olsun bana. Sen varsın ya. Bunu sen bana söylüyorsun ya. Başka hiçbir şey istemez. Allah razı olsun diyorum. Abla ben abone oldum. <laughs> Teşekkür ederim. Azerbaycan'a tekrardan selamlarımı iletiyorum ve istek diyor. İstek. Bakalım neymiş altındaki yazı. Koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum. Çok güzel demedim mi şu ve şu? Bak. Artık eskisi gibi değilim. Artık eskisi gibi değilim. Eskiden kırdığım gibi kırmıyorum artık. <laughs> Şey gibi oldu. Daha nazik davranıyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ya eskisi gibi hoyrat değilim, kaba değilim. Daha nezaketi öğrendim. Bu çok güzel bir şey. Ve zaten son zamanlarda dua ve evrensel yasalarda çok güzel böyle o enerjiler geliyordu sevgili dişile. Koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya biliyorum diyor. Ve oradayım, teslimiyetteyim diyor. Çok güzel ama bedeninize izin verin, esneyin. Bu sabaha kadar kendinizi sıkıyorsanız mutlaka her gün yürüyüşler yapın. Bol sular için, dişil enerjinizin yükselmesi için ve esneme hareketleri mutlaka yapın arkadaşlar, tamam mı? Bu dişil enerji için çok kıymetli ve önemli. Ve eril de zaten başlangıcı bizim en başında yayının demişti. Şimdi soru cevap kartlarından 3 tane seçeceğim. Soru cevap. Ve bu 3 tane evet, hayır ya da zaman. Bunların içeriğinden içinize şu an hissettiğiniz direkt soruyu yazın. Tamam mı? İçinizde şu an hissettiğiniz çok uzun vadeli bir şey olmasın.
Teşekkür ederim Sıla'cığım. İnşallah hepimiz için. Hepimiz için böyle olsun inşallah. Zeynep Hanım yargılarından, şüphelerinden arınıp bana gelecek mi? Şifalanma, arınma var mı? Kavuşma var mı? Şimdi bireysel, bunu soruyorum diyor. Ama şöyle bir tane çok genel soru sorarsanız enerji dağılır. Bir tane soru sorun ve bu bir tane soruyu da şöyle yapın. Zihninizde diğer soruları eleyin. Sadece ona odaklanın. Odağınız o bir soru olsun. Ve bunu burada paylaşmanıza da gerek yok. O sizin, sizde. Ve oradaki cevap size hitap etsin. 3 numaradan 1, 2, 3, 3 numaradan bir tanesini seçin arkadaşlar. Evet, yayını kaydedeceğim. İlk yayın birinci olarak, bu da ikinci olarak kaydedeceğim. Valla koptu. Böyle olması gerekiyormuş demek ki, olsun. Şimdi 1 seçenler için 1, 2'yi seçenler için 2, 3'ü seçenler için de 3. Burada videoyu sonra izleyecekseniz de durdurabilirsiniz. Bak Seva 2 demiş, şifa olsun. 2 ona ne gelirse. Odaklanın, enerjinizi buraya gönderin ve sorunuzun cevabı gelsin. Hayırsa da hayıra, ebetse de hayıra dönsün ve güzellikler getirsin size. Birincisi belki. Belki burada netleşmeyen bir belki var ve bir de soru sorarken zihninizin karmaşası olabilir belki. Olabilir, olmayabilir de. Net sormadıysanız net cevap değil. 2. <clears throat> Seva ne sordun? Oo, Tosun Paşam. Evet. <laughs> Neyse takılmıyorum, tamam buradayım. Evet. 2. Evet arkadaşlar. 3 diyenler için hayır. Tamam, kulağıma söyle. Mersin'e selamlar olsun o zaman. İyi ki katıldınız, iyi ki buradasınız. Varlığınıza teşekkür ederim. Beğeni yapan, abone yapan ellerinize teşekkür ederim. Bu emeğe karşılık burada benimle olduğunuz için her birinizin iyi kötü hiç fark etmeksizin hepinizin varlığına teşekkür ederim arkadaşlar. Kötü olan da burada bizi yansıtıyor. Hepimizden bir parça, hepimizin bir nefsi hırsı içindeki şeytanıdır mutlaka. Hepsine teşekkür ederim. Varlığınıza teşekkür ederim. İyi bir okul kazanır mıyım <laughs> demiş. Peki. <clears throat> Tekrar görüşmek üzere. Başka almam gereken kart var mı? Bir tane şey alalım. Bir tane Genel sistemin, genel hepimize, erilin dişilin bütünün herkesi sevgiler, selamlar, huzurla kalın. Benden de huzurla sevgiler, selamlar olsun Sydney'e. Bak unutmadım. <laughs> Unutmadım. Gecenin bu saatinde izliyorsunuz oradan. Saat şu an kim bilir kaç. Şu an saatimiz burada Türkiye'de kaç? Saat 12'ye 2 saattir yayın yapıyoruz. Diyorum ki Totom niye uyuştu? Oturmaktan uyuşmuş. Ay gerçekten yani şu saate kadar buradasınız. Sizin hepinizi öpüyorum. Gerçekten öpüyorum ama. Vallahi hak ettiniz yani. Eril dişil fark etmeksizin öpüyorum çünkü <laughs> yani insan videoyu yatarak da izleyebilir ama burada oturuyorum yani ben. Ama siz benimle birlikte izliyorsunuz. Teşekkür ederim. Şimdi kalkıp bir hareket edip şöyle bir kendimi açayım. <laughs> Uyuşmuş çünkü. Evet, onaylanma yasası dedi arkadaşlar. Olmak istediğiniz kişi olduğunuzu sürekli onaylarsanız kısa sürede o kişiye dönüşürsünüz. Sürekli tekrar edilmesi gerekir. Olmak istediğiniz kişi kimse onu zihninizde canlandırın. Yani siz gelecekte pembe panjurlu bir ev istiyorsunuz ya, gelecekte güzellikler hayal ediyorsunuz ya, şu an geçmişi şu ana taşıyarak öfkenizi alevlendirmeyin. Geçmişi şu ana taşıyarak geçmişte bu oldu, geçmişte şu oldu ama böyle yaptı. Bunlardan çıkın. Neyin olmasını istiyorsan bugünü, anı boşa götürme. Bugünü yarına hizmet etmesi için kullan. Dünü bugüne taşıyarak bugünü mahvetme. Bırak dünü, öldür ve bitir dünü. Sonbahar gibi yapraklarını dök bugün ve şimdi. Yeni dallar ve çiçekler açarak, yeni filizler vererek hayatını yeniden inşa et. İstediğin gibi, istediğin hayalini kurduğun hayat gibi. Geçmişe takılıp oraya öfkeyi yenilemeyi bırak. Çok güzel bir akıştı en sonki akışımız. Mutlu olmayı istemek değil, çabalamak. Sağlıklı, sıhhatle inşallah diyorum sevgili Sevacığım. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.